Issız ormanın e, derinliklerindeyiz. Ba e, dümdüz işte böyle papanlar da var, söyleyeyim. Bunları düşündüyseniz size söyleyeyim. Bunlar, evet arkadaşlar, bunları düşündüyseniz bunlar kristal ağaç. Aynen, bakın bunlar kristal ağaç. Size göstereyim. Arkadaşlar haydi başlayalım, kaçırmadan bu ağaçları keselim. Diyorsanız bunlar özel ağaç. Haydi bakalım. Bunlarla hatta ev yapılır. Ben kendime ev yapacağım bunlarla arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çıkalım. Arkadaşlar bile kanalımıza abone olun. Like atmayı unutmayın. Bunlar bize çok lazım. Anladığınız gibi diyorum. Sizi görmüşüyorum. Sizi şu an izliyorsunuz beni canlı yayında. Sizi görüyorum zaten. Niye bana abone olmuyorsunuz anlamıyorum. Bir de bu papağanları gördüyseniz siz yokken ben bunları koydum. Emin değilim. Dört tane alacağız arkadaşlar. Bunları oduna çevireceğiz. Evet bitti. Ne la? Bilmiyorum. O, o ne la? Arkadaşlar gördünüz mü papağanı? Ne yaptı? Dalı kopardı. Evet arkadaşlar, bu kristal ağacı nasıl keseceğimizi bilmiyorsunuz. Bu ne la? Ha, bunlar değerli. Bunlar şey için yaparız, ev için yaparız arkadaşlar. Size bile bunu göstereceğim. Bu en yüksek ağaç da kristal. Buraya bir tane ev yapalım. Yetmedi. Evet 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 evet. Bunları buna çevirdik. Çalışma masası. Arkadaşlar size söyleyeyim. Böyle bir şey ilk defa görüyorum. Issız ormanın hayatında yaşayacağız arkadaşlar. Şunu buraya koyalım. Zaman kaybetmeden şu şeyimizi de yapacağız. Odun herhalde. Odun on iki tane. sekiz tane odunum oldu. İyi. Arkadaşlar size söyleyeyim. Ee, seviyorsanız papanlara abone olun. Ve ya da köylü yağmacı böyle bir şeyler seviyorsanız ee, like atın, beğenin ve tavukları da seviyorsanız like atın. Haydi bakalım. Biraz daha bunlardan toplayacağız.
Bunlar nasıl bir papağan? Arkadaşlar herhalde bunlar bana alışık. Bu ne? Arkadaşlar bile bunun düşündeyseniz tohum çıkıyor. Şunları buraya ek ekelim zaman kaybetmeden. Koşmak için bunu koyalım. Evet arkadaşlar. Neredeydi benim evim? Allah'ım nereye inşaat etmişim evimi? Size söyleyeyim, bunu gördüyseniz arkadaşlar ticaret yapmak için bu köylü bize ait. Takas yapabilir miyim bununla? Çek. Seni takas yapmak istiyorum. Kendine gel. Takas yapılmıyor. Aa, yanlışlıkla papağana vurdum. Onunla. Keşke blok takası olsaydı ya. on bir tane cam yerine zümrüt veriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kendimize böyle bir şey yapalım. Nerede benim evim ya? Arkadaşlar aramak için bir şey yapacağım. İşte buradaymış. Arkadaşlar dizmeye devam edelim. O biraz küçük işti. Evet. Son iki ya. Nasıl olur bu şey? Son iki tane kaldı. Genişletecek kadar bir şeyler bulmam lazım. İşte burada. Ama bunların kurumuş, tamam. İyi. Oldu bu sırada da. Bu ağacın tamamını alabiliriz. Arkadaşlar bile size söyleyeyim. Siz, sizi görüyorum. yirmi kişi izlemişsiniz videomu. İyi yapmışsınız arkadaşlar. Bile oradaki ıssız ağaç videosunu da abo- izlemeyi unutmayın ve abone olun kanalımıza. Evet. Niye benim çubuğum var? Bununla şey yapabilirim arkadaşlar. Dalı nasıl da kopardı baksanıza, helal olsun sana. Arkadaşlar bu kadar herhalde yeter. on dört tane oldu. Şu dalı da aldık. beş yüz tane oldu.
Arkadaşlar bile size söyleyeyim. Ee, yarın size söyleyeyim. Yarın uçak videosu atacağız. Herkes beğensin, ona da abone olsun. Yarın sizin için atacağım onu. Minecraft çok oynamıyor muyuz arkadaşlar? Biraz da uçak videosu atacağım arkadaşlar. Bakalım nerede bizim evimiz? Gidip hemen evimi yapacağım arkadaşlar. altı dakikadır. Ha burada. Ben niye bu kristal ağacının yanına ağacı yapmışım evimi ya? Keşke yapmasam. Buralarda yapacağız. Evet. Çok güzel oldu ya. Şuralara biraz büyütsek. Size söyledim, ev yapmakta biraz alışkan değilim ama hayatta kalmada böyle kolaya bastığımda arkadaşlar ev yapmaya alışkanım. Yetti. Bunu da kıralım. Çubukla daha iyi kırıyor. Aha çiçek buldum. Dur evimizin önüne biraz çiçek ekelim. Bunlar da fidan. Nereden aldım ben? Tamam, iki tane fidan alalım. Bunları evimize yollayalım, böyle yakışır. Aa bu yakışmıyor mesela. Bir, iki, üç. Ve bu ne? Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Nasıl kırılmaz ya? Ah, ay! Düştü. Evet arkadaşlar. Ağacımızı kesmiştik aynen. Doğru. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Evimizi tamamlayamadık ama bir şey olmaz. Hmm, sizin için tamamlayacağım ben. Biraz geç kaldım herhalde. sekiz dakikadır atıyorum bu videoyu arkadaşlar. Sizin için attım. Hadi görüşürüz.